Hayırlı işler dayı. Hayırlı işler teyze. Hayırlı işler. Hayırlı işler teyze. Maşallah maşallah. Köyden toplamışsınız hepsini emekle maşallah teyze. Allah. Aynen karanlık. Neredeyse kartalma noktasına gelmiş. Bu sene erken değil mi? Çok erken. Hayırlı işler teyze.
Sağ ol ablam, sağ ol.
Sağ.
Sen de olmasan bozkır gösteren yok.
Ne yapalım, eğlenceliyiz.
Vallahi iyi olmuş.
Nereliydin teyze?
Çatlıyım ben.
Çatlı kim derlerdi?
Akdamlar.
Akdamlardansın. Olukçulardan.
Evet, okçuların annesi.
Öyle mi? Tamam. Tamam. Bereketli olsun teyzem pazarın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bunlar tohumluk. Hayırlı işler teyze.
Merhaba ya.
Merhaba abi. Hayırlı cumalar. Nasılsın?
Eyvallah, dolaşıyorum ben. Geçen dediğin şeyi sistemi değiştirmişler ya, şey yapamadım.
Aynen, biz de bulamadık.
Önceden buluyordum ben onu da.
İşte.
Hadi kolay gelsin.